Demirdöküm Neva kombinin su basıncını nasıl görürüz? Gördüğünüz gibi burada dereceleri gösteriyor. Alt tarafta da herhangi bir su basıncını gösteren bir yer yok. Neva kombilerde su basıncını öğrenmek için şu açma kapama düğmesine bakın, elinizi uzun süre basılı tutuyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi kombiniz duruyor. Kombinin içerisindeki su basıncını gösteriyor. Şimdi bu şekilde şu alttan, şu mavi vanadan şu tarafa sola doğru, şu şöyle sola doğru çevirerek şu şekilde su basıncınızı ayarlayabilirsiniz. Tekrar su basıncınız 1,5 ile 2 arası olacak. Ondan sonra tekrar suyunuzu verdikten sonra tekrar buna aynı şekilde açma kapama düğmesini elini basılı tutuyorsunuz. Bu şekilde tekrar normal çalışma moduna dönüyor. Ustam servise 0212 472 99 99 numaralardan ulaşabilirsiniz.